Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizde sizlere divan edebiyatında yüzyıllara göre mesnevilerden ve bu mesnevilerin içeriklerinden bahsetmeye çalışacağım. Ayrıca mesnevileri kaleme alan şairlerle ilgili de bilgiler vereceğim. Şimdi dilerseniz yüzyıllara göre mesnevilere ve şairlerimize birlikte bakalım. Arkadaşlar ilk eserimiz 12. yüzyıl Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış olan Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. 6645 beyitten oluşur. Ayrıca eserimizde dörtlükler de var. Yani beyit ve dörtlük, aruz ile hece ölçüsü birlikte kullanılmıştır. Edebiyatımızdaki ilk mesnevidir. Siyasetname özelliği de gösterir. Alegorik sembolik bir eserdir. Şimdi neden alegorik sembolik bir eser diyoruz? Çünkü eserimizde dört kahramanımız dört kavramı temsil ediyor. Yani Küntogdu adaleti, Aytoldu saadeti, Ögdülmüş akılı, Odgurmuş ise arkadaşlar akıbeti temsil etmekte, sembolize olarak bizlere anlatılmakta bu kavramlar. Dolayısıyla eserimiz alegorik bir özellik de gösteriyor. Ayrıca eser siyasetname özelliği gösterir dedik çünkü eserde iyi bir devlet idaresinin, devlet yönetiminin nasıl olması gerekliliği ile ilgili bilgiler de mevcut. Geçiş dönemi ürünlerimizdendir. İlk geçiş dönemi ürünümüzdür arkadaşlar. Kutadgu Bilig karşımıza çıkma ihtimali yüksek bir eserdir. Bir diğer eserimiz arkadaşlar 13. yüzyılda yazılmış olan Mevlana'ya ait olan Mesnevi'dir ki Mesnevi onun en önemli eserlerinden biridir. Divanı Kebir, Fihi Mafi, Mecalisi Seba gibi eserlerimiz de var ama onun biz en çok Mesnevi adlı eserini biliyoruz. Bu eserimiz 25.632 beyitten oluşuyor. Farsça kaleme alınmış bir eser. Kelile ve Dimne, Mantıkut Tayr gibi eserlerden hikayelere de yer verilmiş durumda. Tasavvufi bir eserdir arkadaşlar. Bir diğer eserimiz yine 13. yüzyılda yazılmış olan Sultan Veled tarafından kaleme alınan Rebabname, İntihaname ve İptidaname olacak. Sultan Veled Mevlana'nın oğludur arkadaşlar. Mevlevilik tarikatının da kurucusudur. Şimdi birlikte eserlerine bakalım ki o da babası gibi eserlerini Farsça yazmıştır. Rebabname'de Mevlana hakkında geniş bilgilere yer verir. İntihaname'de hak yolunda olanların şeytana ve nefse uymamaları öğütlenir. İptidanamede ise arkadaşlar ölümsüzlüğe ulaşmak için Allah'a bağlanma, aşk ateşiyle yanma, nefsin arındırılması öğütlenir. Hem Mevlana'da hem Sultan Veled'de eserlerin Farsça yazıldığını, eserlerin tasavvufi içerikler barındırdığını unutmayalım ki her iki şahsın da eserleri karşımıza sıklıkla çıkmakta. Sorularda bunlar soruluyor arkadaşlar.
13. yüzyılda Hoca Dehhani divan şiirinin ilk büyük şairi olarak kabul edilmekte. Onun bugün elimizde olmayan Selçuklu Şehnamesi isimli bir mesnevisi olduğunu biliyoruz. Bu mesnevimiz 20.000 beyitten oluşuyor. Sultan Alaaddin Keykubat'ın emriyle yazılmış. Eserin nüshası az önce söylediğimiz gibi arkadaşlar elimizde bulunmamakta. Ayrıca Hoca Dehhani'nin din dışı şiirler yazdığını da belirtmeliyim. Şeyyat Hamza 14. yüzyıl divan şairlerinden. Onun iki önemli eseri var ki biri daha çok sorulur. Arkadaşlar ilk eserimiz Yusuf-u Züleyha. Bu mesnevi Anadolu sahasında yazılmış olan ilk Yusuf-u Züleyha mesnevisidir. Bu maddeyi unutmayalım. Eski Anadolu Türkçesinin kuruluş dönemi özelliklerini yansıtır eserimiz. 1529 beyitten oluşur. Kullanılan aruz kalıbımız ise failatun, failatun ve failündür. Burada unutmamanız gereken madde arkadaşlar bu mesnevinin Anadolu sahasındaki ilk Yusuf-u Züleyha mesnevisi olduğudur. Ayrıca nadiren de olsa Dasitan-ı Sultan Mahmud isimli eseri de bizlere sorulabilir. 79 beyitlik bir mesnevidir. Sultan Gazneli Mahmud ile bir derviş arasındaki konuşmaya dayalı bir mesnevi olarak görülmektedir. 14. yüzyılın bir diğer şairi Ahmet Fakih. Onun iki eserine değineceğiz. Bunlardan ilki Kitab-ı Evsaf-ı Mesacid-i Şerife olacak arkadaşlar. Bu esere dikkat edelim. 339 beyitlik bir mesnevidir. Şam, Kudüs, Mekke ve Medine şehirlerinde geçen ziyaretlerini anlatır. Bu ziyaretlere dair izlenimlerine yer verir. Bu sebeple arkadaşlar ilk manzum seyahatname özelliği gösterir. Çarhname ise 83 beyitlik bir kasidesidir. Ki mesnevi değil, yine de burada yer verdim çünkü Ahmet Fakih ile ilgili sorulan eserlerden biridir arkadaşlar. 14. yüzyılda bir diğer şairimiz Gülşehri ki en çok sorulan divan şairlerinden biridir. Kırşehirlidir, mutasavvıf bir şairdir ve şiirlerini Türkçe yazmıştır. Yani Türkçe noktasında bilinçli bir şairdir arkadaşlar. Bu noktada sorularda bu bilgiye yer verilebilir. Onun sık sorulan bir mesnevisine değineceğiz. O da Mantıkut Tayr. Tayr kuş demektir. Kuşların dili anlamına gelen bir eserdir. İranlı şair Feridüddin Attar'dan çevirmiştir arkadaşlar. Ki biz bu eseri Gülşenname olarak da biliyoruz. Arkadaşlar eserimizde Hüdhüd kuşunun önderliğinde kuşların padişah olarak kabul ettikleri Simurg'a ulaşmak için çıktıkları yolculuk anlatılır. Bu yolculuk sırasında başlarından geçenlere yer verilir. Kuşların bir bölümü Simurg'a ulaşır. Bir diğer şairimiz arkadaşlar Aşık Paşa. Aşık Paşa da tıpkı Gülşehri gibi Kırşehirli bir şair. Ayrıca Türkçenin gelişmesinde, yayılmasında hizmetleri bulunan bir divan şairi. Şiirlerinde Yunus Emre'nin etkisini de görüyoruz. Onun en önemli eseri Garipname'dir. Garipname 12.000 beyitten ve 10 bölümden oluşur. Dini tasavvufi özellikler taşır. Türkçe yazılmış bir mesnevidir. Bakın Türkçe noktasında hassasiyet gösterildiğine dair atıflar yapılıyorsa soru kökünde burada aklınıza gelmesi gereken ilk isim Aşık Paşa, daha sonra da Gülşehri'dir.
Anadolu'daki tasavvuf anlayışının yansıtması açısından büyük önem taşıyan bir eserdir Garipname. Bu eseri unutmayalım. Sık sık sorulacak ki keza Aşık Paşa'nın Vasf-ı Hal, Kimya Risalesi gibi eserleri de mevcut. Ahmedi 14. yüzyılın bir diğer şairi. Onun iki eseri bizlere sıklıkla soruluyor arkadaşlar. İskendername ile Cemşid-i Hurşit. Türk Edebiyatı'nda yazılmış ilk manzum İskender hikayesidir. 10.000 beyitten oluşur. Cemşid-i Hurşit'te ise arkadaşlar bir aşk hikayesi anlatılmaktadır. Şairimiz 14. yüzyılın en önemli şairlerinden, İran edebiyatından da etkilenecek, tamamen din dışı konularla ilgili şiirler yazan bir isimdir arkadaşlar. Ki bir divanı Tervihül Ervah isimli bir eseri de mevcut. Ama sizler İskendername ve Cemşid-i Hurşid'i unutmayın. Ahmed-i Dai çok sık karşılaşmasak da 14. yüzyılın önemli şairlerinden. Onun iki eserine değineceğiz. Çenkname ile Camaspname. Arkadaşlar Çenkname 1146 beyit ve 24 bölümden oluşur. Aslında çenk adı verilen Türklere has bir müzik aletidir bu. Yani çenk adı buradan gelmektedir. Bu müzik aletinin yapısı alegorik bir biçimde bizlere anlatılır. Bu da nasıl yapılacak? Çengin dört parçası şeriat, tarikat, marifet ve hakikati temsil etmektedir. Bu yönüyle alegorik, sembolik bir eserdir arkadaşlar. Camaspname'de ise Danyal peygamberin oğlu Camasp'ın hayatı hakkında yazılmış bir mesnevi olarak görülmekte. Erzurumlu Kadı Mustafa Darir yine az sorulan, nadir sorulan isimlerden biridir. 14. yüzyıl şairlerindendir. Onun Yusuf-u Züleyha isimli bir mesnevisi var. 2120 beyitten oluşuyor bu mesnevi. Kur'an-ı Kerim'deki Yusuf kıssasına dayanan, buradan esinlenerek oluşturulmuş bir mesnevidir. Yine onun bir diğer önemli eseri Siretün Nebi arkadaşlar. Önemli olmasının sebebi ise Anadolu'da yazılan ve ilk Türkçe siyer olan nazım nesir karışık bir eserdir. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin hayatını anlatan eserlere siyer diyoruz. Yine Peygamber Efendimizin fiziki özelliklerinin anlatıldığı esere ise hilye diyoruz. Siretün Nebi'nin önemli olmasının sebebi, tekrar edelim, Anadolu'da yazılmış ve ilk Türkçe siyer olma özelliği taşıyor. Ayrıca nazım nesir karışık bir eser. Hoca Mesut yine 14. yüzyıl şairlerinden, onun iki önemli eseri var ki burada Süheyl-ü Nevbahar daha çok sorulacak. 5703 beyitlik bir aşk mesnevisidir. Yemen padişahının oğlu Süheyl ile Çin hükümdarının kızı Nevbahar arasındaki aşk macerası anlatılacak. Ferhengname-i Sadi'de ise arkadaşlar Sadi Şirazi'nin bostanından seçilmiş şiirlerin tercümesine yer verecek. Türkçe'ye Sadi Şirazi'den yapılmış olan ilk manzum tercümedir. Dikkatli olalım. Şeyhoğlu Mustafa 14. yüzyıl, onun Hurşitnamesine bakacağız. Bu mesnevide arkadaşlar Siyavuş'un kızı Hurşit ile Ferahşat arasında geçen aşk hikayesi anlatılır. 1387 yılında tamamlanan eser Yıldırım Bayezid'e sunulacak arkadaşlar.
Şimdi geldik 15. yüzyıl şairlerine. Burada ilk şairimiz Alişir Nevai olacak. Büyük bir devlet adamı ve büyük bir edebiyatçı, divan şairlerinin birçoğunu etkileyecek. Yine Türk Dil Birliği'ni kurmak adına Türkçenin bir edebiyat dili olarak kullanılması adına önemli çalışmaları mevcut. Çağatay Türkçesiyle şiirlerini yazacak. Türkçe yazdığı şiirlerinde Nevai arkadaşlar, Farsça yazdığı şiirlerinde ise Fani mahlasını kullanacak. Hamse sahibi şairlerimizden biri ki hamsesini oluşturan mesneviler de bunlar: Hayretül Ebrar, Ferhadü Şirin, Leyla ve Mecnun, Seba Seyyare, Lisanü Tayr onun hamsesini oluşturan eserleri. Biliyorsunuz 5 mesnevi yazan şair hamse sahibi olacaktı. Bu kavramı da unutmayalım. 15. yüzyılın en önemli şairlerinden biri de Şeyhi'dir arkadaşlar. Şeyhi Osmanlı saraylarında bulunur, devlet büyüklerine kasideler yazar, tıp eğitimi almıştır. Ki arkadaşlar Fetret devrini sonlandıran Çelebi Mehmet'in göz hastalığını iyileştirdiği düşünülür ve kendisine bir tımar toprağı da hediye edilmiştir. Onun iki önemli eseri var. Biri Hüsrev-i Şirin, diğeri ise Harname. Hüsrev-i Şirin aslında bir çeviridir. Osmanlı Padişahı 2. Murad'ın talebiyle Nizami'nin eserini Türkçe'ye çevirir ki bu çevirinin Hüsrev-i Şirin versiyonları içerisinde en başarılı örnek olduğu kabul edilir. Gelelim onun sık sorulan eserine Harname'ye. Har eşek demektir. Eşekname aslında eserin adı. 126 beyitten oluşur. Alegorik sembolik bir eserdir. Başarılı bir hiciv örneğidir arkadaşlar. Eser fabul özelliği gösterir. Bu yönüyle önemli. Bu özelliğini sizlere sorabilirler. Dikkatli olun. Burada öküz olmaya özenen bir eşek bu uğurda kulaklarından ve kuyruğundan olur. Sosyal bir hiciv örneğidir. Bu özelliği de unutmayalım. 15. yüzyılın bir diğer önemli ismi Süleyman Çelebi'dir. Biz onu Vesiletün Necat isimli eseriyle tanıyoruz. Kurtuluş vesilesi demektir. Arkadaşlar eserde peygamberimizi övmektedir. Bu eserin yazılış serüveni de, daha doğrusu yazılış hikayesi de şöyle. Bursa'da bir vaizin bütün peygamberler eşittir, birbirlerine üstünlüğü yoktur demesi üzerine Süleyman Çelebi de Efendimizin diğer peygamberlerden üstün olduğunu ispat etmek, bunu anlatmak için, bunu kanıtlamak için Vesiletün Necat isimli bir eser yazmıştır, bir mesnevi yazmıştır. Mesnevi bugün Mevlid olarak bilinmekte ve 700 beyitten oluşmaktadır. Münacat Allah'a yakarış, Veladet Efendimizin doğumu, Risalet peygamberliği, Miraç, miraca yükselişi ve miraç mucizesi, Rıhlet ölümü arkadaşlar ve daha sonra ise dua bölümüyle bitirilmekte. Eserimiz bugün çeşitli şekillerde okunan mevlid olarak biz bu eseri biliyoruz. 15. yüzyılın bir diğer önemli ismi Hamdullah Hamdi. Arkadaşlar Hamdullah Hamdi hamse sahibi şairlerimizden biridir. Hamsesini oluşturan mesnevilere birlikte bakalım. Yusuf-u Züleyha, Leyla ve Mecnun, Tuhfetül Uşak, Kıyafetname, Ahmediye ki burada bizlere daha çok sorulan eser Kıyafetname'dir. Fiziki özelliklerin, dış özelliklerin arkadaşlar anlatıldığı, yorumlandığı bir eserdir.
Gelelim 16. yüzyıla. Divan şiirinin olgunluğa ulaştığı, zirveye ulaştığı bir yüzyıldır. Birçok önemli büyük şair bu yüzyılda yetişmiştir. Bunlardan biri de Fuzuli'dir arkadaşlar. Fuzuli Irak'ta yaşamış, Azeri Türkçesini kullanmış, hüzün şairi, ızdırap şairi olarak bildiğimiz bir isimdir. Keza arkadaşlar eserlerinde yani şiirinde bilime de önem verdiğini gösteren bazı atıflarda bulunmuştur. Şimdi gelelim onun bazı eserlerine. Burada önce Leyla ve Mecnun'a, Leyla ile Mecnun'a bakacağız. Eserde arkadaşlar beşeri aşktan ilahi aşka geçiş işlenecek. Kays adlı genç ile Leyla arasındaki aşk üzerinden bu tasavvufi aşk, ilahi aşk bizlere anlatılacak ki en meşhur Leyla ile Mecnun mesnevisi sanırım Fuzuli'ye ait olan olacak. Bir diğer eseri Bengü Bade. Burada afyon ile şarap alegorik olarak karşılaştırılır. Beng'in Sultan II. Beyazıt'ı, Bade'nin ise Şah İsmail'i temsil ettiği düşünülmektedir. Eser Şah İsmail'e sunulmuştur ve eserde Bade yani Şah İsmail üstün gelmektedir. Sakiname'de arkadaşlar bir içki ve musiki toplantısı alegorik, sembolik olarak anlatılmaktadır. Tasavvufi bir eserdir. Burada özellikle Leyla ile Mecnun'u unutmayalım. Keza arkadaşlar Fuzuli'nin Sıhhat-ı Maraz, Şikayetname, Hadikat-ı Sueda gibi eserleri de var ki Hadikat-ı Sueda'da Kerbela olayını anlatacak. Şikayetname mektup türünde yazılmış önemli bir hiciv örneğidir. Yine bizlere sık sık sorulabilir. Güvahi 16. yüzyılın bir diğer önemli şairi. Onun Pentname isimli eserine bakacağız. Mesnevi tarzındadır bu eser. 2133 beyitten oluşur. Didaktik bir eserdir. Arkadaşlar şairimiz Mısır seferine katıldığı sırada gördüğü, Anadolu'dan derlediği atasözü, deyim, fıkra ve masalları manzum olarak eserine aktarır. Ayrıca az önce bahsettiğim gibi eser didaktik olma özelliğiyle ön plana çıkar. 16. yüzyılın en önemli şairlerinden Taşlıcalı Yahya'ya bakacağız. Arkadaşlar divan şairinin bu yüzyılda en önemli isimlerindendir. Mesnevi şairidir. Yeniçeri şairlerden biridir. Ki Kanuni'nin büyük oğlu Şehzade Mustafa'ya yazmış olduğu Mersiye ile de tanınan bir isimdir. Şimdi onun mesnevilerine bakalım ki hamse sahibidir. 5 mesnevisi var. Gencine-i Raz, Kitab-ı Usul, Gülşen-i Envar, Yusuf-u Züleyha, Şahu Geda. Zor da olsa, nadir de olsa arkadaşlar bazı mesnevilerin içerikleri bizlere sorulabilir. Burada özellikle Şahu Geda'ya dikkat etmemiz gerekecek. Gencine-i Raz ahlaki ve dini hikayelerden oluşacak. Kitab-ı Usul'da arkadaşlar devrin genel manzarasına yer verilecek. Gülşen-i Envar'da ise dini ahlaki hikaye ve temsillerden oluşan bir eser. Süleymaniye Camisi'nin övgüsüne de yer veriliyor. Yusuf-u Züleyha arkadaşlar onun en önemli mesnevisi. Şahu Geda'da ilahi aşk temasını işleyecek. Bunun yanı sıra daha önce buna benzer bir soruyla karşılaşmıştım. Ayasofya ve At Meydanı gibi İstanbul mekanlarına da yer verecek somut bir şekilde.
16. yüzyılın bir diğer şairi Zati. Arkadaşlar mesleği ayakkabıcılıktır. Birçok genç şairin yetişmesine öncülük etmiştir ki Baki de bunlardan biridir. Onun iki önemli eseri var. Edirne Şehrengizi ile Şemu Pervane. Ki Şehrengiz daha önce sorulan ve yine sorulma ihtimali olan divan edebiyatı kavramlarından biridir. Burada bir şehrin güzellikleri Mesnevi nazım şekliyle bizlere anlatılmıştır. Zati'nin bu iki eserine dikkat edelim. 17. yüzyıla geliyoruz arkadaşlar. Burada en önemli isimlerimizden biri Nabi. Arkadaşlar Nabi düşünce ile şiiri birleştiren bir isimdir. Urfalı bir şairdir. Hikemi tarzın en önemli isimlerinden biridir ve Şeyhü Şuara olarak bilinen bir isim. Burada bazı önemli eserlerine bakacağız. Hayriye, Hayrabat ve Surname. Hayriye'yi arkadaşlar oğlu Ebul Hayr Mehmet için yazacak ve ona öğüt vermek için oluşturacak. Hayrabat ise arkadaşlar Feridüddin, İranlı şair Feridüddin Attar'ın İlahinamesi eserinden esinlenerek yazdığı bir eser olacak, bir mesnevi olacak. Surname biliyorsunuz bu tarz eserlerde, yani surnamelerde şehzadelerin ya da hanım sultanların düğün törenleri anlatılır. Burada Nabi, Sultan 4. Mehmet'in şehzadelerinin sünnet düğününü anlatan bir eser kaleme alacak ki bu sünnet düğünü yanlış hatırlamıyorsam 14 gün sürecek idi. 17. yüzyılda bir diğer önemli isim Nergisi. Arkadaşlar Mensur Hamse türünde önemli bir isimdir. Hamse sahibidir ve bu hamseler mensur şekilde yazılmıştır. Ki onun Nihalistan isimli eseri sık sık sorulur. Diğer eserleri İksiri Saadet, Meşakkul Uşak, Kanunur Reşat, Gazavat-ı Müslime olacak. Burada Nihalistan'ı unutmayalım. 18. yüzyılda Şeyh Galip divan şiirinin son büyük şairidir. Galata Mevlevihanesi'nin şeyhidir. Sebk-i Hindi akımının en önemli isimlerinden biridir arkadaşlar. Onun bildiğimiz en önemli eseri Hüsnü Aşk'tır. Alegorik sembolik bir mesnevidir. Eserin yazılış şekli de şöyle. Nabi'nin Hayrabat adlı eserine nazire yazılamayacağının söylenmesi üzerine bu mesneviyi yazmıştır. Tasavvufi bir içeriğe sahiptir eserimiz ve ilahi aşk işlenir arkadaşlar. 18. yüzyılda önemli bir isim Enderunlu Fazıl. Eserlerini hatırlayalım. Hubanname, Defteri Aşk, Zenanname ve Çenginame az da olsa sorulabilecek bir isimdir. Bu noktada dikkatli olalım arkadaşlar. 18. yüzyılın bir diğer önemli ismi Sümbülzade Vehbi. Onun üç önemli eserini hatırlatacağım sizlere. Lütfiye, Tuhfe-i Vehbi, Nuhbe-i Vehbi. Şu iki eser arkadaşlar sözlük olma özelliği de taşımakta. Son olarak arkadaşlar 19. yüzyıl şairlerinden Keçecizade İzzet Molla'nın iki önemli eserini hatırlatacağım. Bunlardan Mihneti Keşan en çok sorulan eseridir. Diğeri ise Gülşeni Aşk. Mihneti Keşan'da arkadaşlar Keşan sürgününü anlattığı bir eserdir bizlere. Böylece arkadaşlar divan şairlerine, mesnevilerine değindiğimiz bu dersimizin de sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.